Basra ehli gelip de İbrahim bin Ethem Hazretleri'ni şikayet ediyorlar. Basralılar. Ya İbrahim, biz Allah'a dua ediyoruz, ediyoruz. Allah da duamızı kabul etmiyor. Bunun şeyi nedir acaba? O da diyor ki sizin kalbiniz on şeyden dolayı kalbiniz ölmüştür. Kalbinizde gaflet hakim olmuş. Kalbiniz katılaşmış, kalbiniz ölmüş. Bundan dolayı Allah-u Teala dualarınızı kabul etmiyor. Böyle deyince peki nedir onlar diye sordukları zaman birincisi diyor ki sizler Allah'ı tanıdınız. Ayet-i kerimelerde, Esma-ül Hüsna'da, Peygamber Efendimizin hadislerinde Allah'ı bildiniz ama onun hakkını yerine getirmediniz. Evet, layıkıyla dediğim gibi hiçbirimizi getiremeyiz ama Allah'a Celle Celaluhu layıkıyla demek onun hakkını yerine getirmediniz buyuruyor. İkincisi, Allah'ın Celle Celaluhu kitabını da okudunuz ama onunla amel de etmediniz. Onunla amel etmediniz. Tabi Kur'an-ı Kerim bizim hidayet rehberimiz. Evet, şeriat, din sadece Kur'an-ı Kerim değildir. Daha önce de söyledik. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi şerifleridir. Sahabe-i kiramın ve müctehid imamların içtihat etmiş olduğu onlar da hepsi dindir. Çünkü Allah öyle buyuruyor. Eğer sizler bir şeyde niza düşerseniz onu Kur'an'a, Allah'a ve Resulüne yönlendirin ki ona göre hükümler çıkarın buyuruyor Allah-u Teala Celle Celaluhu. Peygamber Efendimiz de benden sonra benim ve benim raşid halifelerin yolunda gidin buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte din tabi hepsi bir bütündür. Kur'an-ı Kerim de bizatihi Allah'ın kelamıdır muhterem kardeşlerim. Önceki ümmetlerin, sonradan olacak olan olayların, ahirette karşılaşacak bugünkü gibi gerçek olan, nasıl ki biz burada hazırız bulunuyoruz, çok kısa bir zamanda karşılaşacak olacağımız olayların da işte hesap, sırat, mahşer, Havz-ı Kevser, bunların hepsi muhterem kardeşlerim, göreceğiz bunları. Çok, bunlar hepsini bildiriyor Allahu Teala Celle Celaluhu bizlere. Hepsini bildiriyor. Onun için bir insan Kur'an-ı Kerim okuduğu zaman Kur'an-ı Kerim bana hitap ediyor. Hepimize sesleniyor. Onun için inşallah Kur'an-ı Kerim'e de demek onunla amel etmeye çalışmak, gayret göstermek. Üçüncüsü, Resulullah Aleyhissalatu Vesselam'ı sevdiğinizi söylediniz ama onun iddia ettiniz ama onun sünnetine uymadınız. Dördüncüsü, şeytan düşmanımızdır dediniz ama onu isteklerine uydunuz diyor. Onun isteklerini yerine getirdik, nefsin isteklerini yerine getirdik ama Allah'ın Celle Celaluhu emirlerine uzak durdunuz, öyle diyor. Dördüncüsü.
Beşinci de cenneti istiyoruz. Cenneti arzuluyoruz dediniz ama onun için gayret göstermediniz. Ve altıncısı da cehennemden korkuyoruz dediniz ama ona götürecek olan amelleri yapıyorsunuz, işleri yapıyorsunuz. Peygamber Efendimiz dualarından bir tanesi de Ya Rabbi ben senden cennetini ve nimetlerini istiyorum. Beni oraya götürecek olan her türlü söz, iş ve ameli yapmayı nasip eyle. Cehennem azabından sana sığınıyorum. Beni oraya götürmeye sebep olacak olan her türlü sözden, işten ve amelden de beni muhafaza eyle diye yine bu duadır. Yedincisi, ölüm haktır dediniz ama sizler ölüme hazırlık yapmadınız. Ölüm bize ne zaman gelir? Öyle bir ölüm olsun ki, yani öyle bir halimiz olsun ki hepimizin. Şayet deseler ki bize yarın öleceksin deseler. Tabii bunu yapmak çok zor. Ama hiç telaşa kapılmadan, paniğe kapılmadan, koşturmadan, yani ölüme yarın ölecekmişiz, hatta şu an ölecekmişiz gibi hazır olalım. O şekilde hazır olalım. Yani bize ölecek deseler, yarın öleceksiniz deseler hazır olalım. Ve o şekilde ölüme hazır olalım. Tabii bu dört dörtlük dediğim mümkün olmasa da hedefimiz bu olsun. Onu buraya getireyim, bunu buraya götüreyim, şunu alacaktım, bunu götürecektim, he, bu olmasın. Yani yarın öleceksiniz deseler hiç böyle normal işlerimizi, rutin işlerimizi nasıl yapıyorsak aynısını yapmaya devam edelim. O şekilde bir halimiz olsun. O şekilde bir halimiz olsun inşallah. Yani onu buraya getirmek, şu eksiğim vardı, bunu borcum vardı, şunu yerine getirmem gerekirdi, şu namazı kılmadım, şu zekatı vermedim. Bu olmasın muhterem kardeşlerim. Öyle bir alışkanlığımız, halimiz olsun ki, yaşam tarzımız olsun ki ölüm geldi hiç sıkıntı olmasın yani. Allahu Teala bizi bizi ölüme de hazır olanlardan eylesin inşallah. Bir de kardeşlerinizin kusurlarıyla meşgul oldunuz ama kendi kusurlarınızı ihmal ettiniz diyor. Bu da hakikaten maalesef hiç kimse kendi ayıbına bakmıyor. Falan şöyle, filan şöyle, falan şöyle yapıyor. Bu tabii hem özelde de böyle hem de genelde Müslümanlar arasında bugün en büyük tartışmalardan bir tanesi bu, budur. Hiç kimse öz eleştiri yapmıyor. Hiç kimse ya ben de hata yapıyorum, ben de hatalı olabilirim demiyor. Ama insansın, beşersin. Ne olursa olsun hata yapabilirsin. Peygamberler masum. Ama yok. Bana birisi bir dokundu mu feryat-ı figan ediyoruz. Hayır.
Belki yanlış yapmış olabiliriz. Belki hatalı olmuş olabiliriz. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, başkasının değil, kendi hatalarımız. Evet, başkalarına bakıp da onların eksikliği üzerinden kendimizi düzeltebiliriz. Ama değil ki onların hatasıyla meşgul olalım. Değil ki onları anlatalım, onları söyleyelim. Hayır, tam tersi. Kendi hatalarımızla meşgul olalım inşallah. Dokuzuncusu da Rabbinizin nimetlerini yediniz ama onların şükrünü yerine getirmediniz diyor. Hepsi yediğimiz, içtiğimiz, gezdiğimiz, giydiğimiz hepsi Allah'ın Celle bize bir nimetidir. Aynı zamanda her nefes alışverişimizde Allah'ın Celle bir nimeti var. Onuncu da ölülerinizi defnettiniz ama ibret almadınız diyor. Allah-u Teala inşallah kalplerimizi inşallah muhterem kardeşlerim kendi fuyuzat ilahisi açık eylesin, rahmetini açık eylesin, kalbimizi katı, kalbimizi kuru, kalbimizi ölü olanlardan eylemesin inşallah.